Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adel Hakkani, medet medet ya Şeyh Nazım el Hakkani, medet. Tarikatın as-sohbe vel hayru fil cemiyye. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kim diyor kelime-i tevhidi çekerse Allah Celle Celaluhu'nun kalesinin içine girer. Hıfzı olur yani. Allah Celle Celaluhu'nun kalesinin içine giren emne eman dairesinin içine girer. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu'nun eman dairesinin girmek isteyen kelime-i tevhidi bol bol çekip imanını tazelemesi gerekiyor. İman tazelenir. Baştan girer gibi değil ama taze olur yani. İmanı tazelemek sürekli kelime-i tevhid çekmekle olur. Allah Celle Celaluhu'nun kalesinin içine girdiğin zaman belli kurallar çerçevesinde hareket etmen gerekiyor. Belli kurallar çerçevesinde hareket etmediğin zaman Allah Celle Celaluhu'nun şefkat tokadı gelir. Bu şefkat tokadından biraz kendine gelmen için aslında yapılır bu tokat. Ama kendine gelmezsen tekrarı gelir yani. Allah muhafaza buyursun. Hatta açtığın zaman da, edebi bozduğun zaman da ne olacağını tahmin edemezsin. Çünkü insanı kelime-i tevhid dairesinde tutan şey edebidir. Edebini korumayan insan iman dairesinde bulunması çok zor olur. Şeytan en alim zatlardandı. Meleklere hocalık yapıyordu. Lanetli değildi. O bir hata işledi. Hatasında ne yaptı? Secde etmedi. Allah Celle Celaluhu'ya karşı geldi. Secde etmeyince tövbe edeceğine, tövbe edip istiğfar edip Allah Celle Celaluhu'dan af dileyeceğine edepsizlik yaptı. Dedi ki beni sen azdırdın. Allah Celle Celaluhu'ya diyor bak, dediği lafa bak. Beni sen azdırdın diyor. Beni sen yoldan çıkardın diyor.
Yani Allah Celle Celaluhu seni niye yoldan çıkar? Sana secde et demiş. Sen etmemişsin. Orada edebi koruyup, halini bilip, acizliğini bilseydi, tövbe istiğfar çekseydi, Allah'ım beni affet deseydi ne olacaktı? Allah Celle Celaluhu affı mağfiret edip onu affedecekti. Ama o edepsizlik yaptı. İlmi ona hiçbir fayda vermedi. Meleklere hocalık yapacak olan bu zat, yapan bu zat, ilmi ona hiçbir şey fayda vermeden direkt lanetlendi, en aşağılara indi birden bak. Edepsizlik insanı bu hale sokar. İnsan hata yapabilir. Adem babamız hata yaptı. Adem Aleyhisselam, ama o edebini korudu. Ya Rabbi beni affet dedi. Ben bir hata yaptım, beni bağışla dedi. O edebini korudu. Ama şeytan edebini korumadı, o hale düştü. Adem Aleyhisselam hatasının karşılığında ne oldu? Cennetten kovuldu ama Allah Celle Celaluhu ona yüksek bir mertebe verdi. Peygamberlik nasip eyledi ve tekrar seni cennetime kabul edeceğim diye vaatte bulundu. Tabi insan ne olacağını bilmiyor. Tövbe istiğfarın arkasından sana ne müjdeler verilir bilemezsin. O yüzden senin vazifen hata yaptıktan sonra tövbe istiğfar edip halini düzeltmeye çalışmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tövbe etti, tövbe ettiğin zaman hatanı, hatasına tövbe eden, günahını tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. Yani bak bu çok büyük bir müjde bizim için. Günahına, her günahına tövbe ettiğin zaman hiç günah işlememiş gibi muamele görürsün buyuruyor. Şimdi kul hakkı normal bir günah değil. Büyük günahlardan kişinin hakkına giriyorsun. Allah Celle Celaluhu burada affetmiyor. Sadece kul hakkından dolayı girmiş olduğun bir günah var. Bu günahı affediyor ama o kulun hakkı kula kalıyor. O kulun hakkını kula iade edeceksin. Peki bu iade nasıl olacak? Bugünkü cebindeki parayla olmayacak. Ne olacak? Ahirette biriktirdiğin sevap kesende. Sevap kesende ne dağıttıysan o olacak yani. Ne biriktirdiysen o olacak. Mahşer günü dağıtacaksın. Mahşer günü Allah Celle Celaluhu kul diyor yığınla sevaplarla gelir, getirilir diyor. Melekler onu çekerek getirir diyor. Büyük zincirlerle, şeylerle.
O kul diyor ona küfretmiş, bunun arkasından konuşmuş, İşte komşusuna eziyet etmiş, insanların hakkını yemiş, çalmış, çırpmış. E böyle olunca o yığınla günahı, yığınla biriktirdiği sevabı o insanlara dağıtılmaya başlıyor. Bu insanın bütün sevap kesesi birden dibe iniyor. Hatta yetmiyor. Diğerlerinin günahlarından almaya başlıyor. Şimdi diğer eza gören kullar ise, şimdi bu eza eden kulun hali. Eza gören, yani eziyet edilen kul ne olacak? Eziyet edilen kul da belki hiç sevapsız gitti. Denk gitti kese. Eziyet gördüğü için diğerlerinin amelleri ona geçti. Adamın amelleri, yani kul der ki diyor, ben bunları hiç yapmadım ya Rabbi. Bunlar benim sevap keseme nereden geldi? Allah Celle Celaluhu der ki bunlar sana eziyet edenlerin sevapları. Yani düşün. E o zaman bu dünyada kul hakkına girmektense biraz eziyetlere sabretmek daha eftal. Ha, hakkını alabilir misin? Eğer şeriat ülkesinde olsaydık hakkını alabilirdik. Ama şeriat ülkesinde olmadığımız için hakkını alacak bir müessese yok. Senin hakkını verecek bir müessese yok orta yerde. Bu olmadığı için maalesef Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu zaman için ne dedi? Hakkınızı Allah'tan isteyin, başınıza gelene sabredin buyurdu. Allah Celle Celaluhu'den hakkımızı isteyip sabırlı olmak güzel şey. Bu senin mahşerine yarayacak olan şey. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde mahşer günü kesede, yani terazide en ağır gelecek şey güzel ahlak ve takvadır buyurdu. Güzel ahlak sana vermeyene vermen, gitmeyene gitmen, sana zulmedene bağışlamandır buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi gitmeyene gidebiliyor musun? Vermeyene verebiliyor musun? Sana zulmedeni bağışlayabiliyor musun? Güzel ahlak buradadır. İnsan güzel ahlaklıyım dediği zaman bu ölçülere bir iyi bir bakması lazım. Bana zulmedeni ben bağışladım diye bir bakması lazım. Dikkat etmesi gerekiyor. İnsana faydalı olacak olan şey bu dünyada insanlara eziyet vermeden, bu dünyada insanların, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene bir hadis-i şerifinde buyuruyor. O kişi diyor, mümin olan kişi dilinden ve elinden emin olunandır. Şimdi insanlar senin elinden emin olabiliyor mu? Dilinden emin olabiliyor mu? Bu insan zararsız insandır diyebiliyorlar mı? Bu şahitlik önemli. Hele özellikle Salih kulların şahitliği çok önemli. Salih kulların yanında salihsen iyi. Ama sen serserilerin yanında salih gözüküyorsan, yani serserilerin seni sevdiğini ve seni övdüğünü görüyorsan bunda biraz dikkat etmen gerekiyor. Çünkü o insanlar zararlı ve zararlı insanlar senin zararınla övünüyor. Bu dikkat yani önemli yani. İnsan nerede nasıl övüldüğüne bakması gerekiyor. Çirkin insanların seni övmesine biraz dikkat etmen lazım. Bende bir yanlış var demek ki deyip bir kendini tartıya, teraziye koyman gerekiyor. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu bize İslamiyet'i nasip eylemiş. Bize nasıl bir yol çizmemiz gerektiğini, nasıl hareket etmemiz gerektiğini bize Rabbim öğretmiş. Bu öğrettiği yolda, bu kıymetli yolu yaşamak lazım. Yaşayıp insanlara anlatmak lazım. Doğru olan işler her zaman insanlığa fayda verir. Doğru olmayan yanlış şeyler de işte insanların zarar gördüğü, insanların senden memnun kalmadığı bir durum haline geliyor. Maalesef yani. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Kelime-i tevhidin kalesinden bizi çıkartmasın Rabbim. Şimdi o sınırları aştığımız zaman emin olun bu dünyada keyfimiz kaçıyor. Şimdi dünyada İslam devletleri hep dipteler. Hiç kimse sahip çıkmıyor. Sanki böyle bir leş var. Leş kargaları üstümüze hücum etmiş gibi bir hal var yani. Bu neden? İslamiyet'i yaşamadığımız için, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize gö- göstermiş olduğu halleri tutmadığımız için. Şimdi Hazreti Ömer döneminde radıyallahu anh İslamiyet geniş çapta yayıldı. Fetihler gerçekleştirildi. O zamanın döneminde Roma'dan imparator bu Medine'de, Mekke'de çok hareketlilik var. Bu insanlar hiç durmuyor. Sağa sola sürekli fetihler düzenliyor. Yayılıyorlar. Burada ne var? Bir elçi yolluyor oraya. Oraya vardığı zaman soruyor Hazreti Ömer nerede? Yani görmek istiyorlar. Kim bu Hazreti Ömer? Yani Ömer diyorlar ama kim bu Ömer diye görmek istiyor. Baktıkları zaman oraya gittiği zaman soruyor Hazreti Ömer nerede? O da diyor ki şöyle git, orada ağacın altında oturuyor. Yani ya uzanıyordur. Şimdi gaylule vakti yani. Kuşluk vakti, gaylule vakti uykudadır diyorlar.
Nasıl yani, onun sarayı yok mu? Sarayı yok. Yani onun sarayı yok. E koruması yok mu? Koruması da yok. O git orada uyuyordur. Sen bulursun diyorlar. Elçi oraya gidiyor. Bakıyor orada yatıyor birisi. Ama diyor heybetinden diyor yaklaşamıyor. Soru soracak titredi kaldı diyor. Adam geri döndü gitti diyor. Şimdi İslamiyet'i yaşayan insanın bir heybeti olur. Bu heybet kafire korku verir. Yani aslında o insanın kendinden değil. Allah Celle Celaluhu'yu yüksekte tuttuğu için her zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in göstermiş olduğu yolu titizlikle tutup hürmet ettiği için. Yani Allah Celle Celaluhu onun gözünde en hürmetli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun gözünde en kıymetli yani. Kıymetli tuttuğu için bu dini o heybet kafire korku veriyor. Zamanında savaşlar çok büyük teknolojilerle kazanılmadı. Bakıyorsun işte şeylerin kalelerine bak işte şimdi. İstanbul niye uzun zaman fethedilemedi? Adamların kalesi, bir kale yapmışlar, kocaman duvar yapmışlar. Yani hani o zaman onların zaten teknolojik olarak yani zırhları olsun, kılıçları olsun zaten hep üstündü adamların. Yani dünya bakımından adamlar zaten hep üstün. Ama Müslümanı üstün tutan şey Allah Celle Celaluhu'nun onun yardımıyla olması. Müslüman güçlü olmayacak mı? Olacak. Teknolojin olacak mı? Olacak yani. O, çalışacaksın. Ama Allah Celle Celaluhu'nun yardımı seninle beraber olmadı mı? Emin ol sen de fiyaskosun. Zaten karşıdaki adam dinini yaşıyor. Dünyaya biz onlara verdik diyor zaten Allah Celle Celaluhu. Çünkü dünyadan isteyene dünyadan veririz. E bizim insanımız ne diyor? Ben Müslümanım diyor. Hem ahireti kazanayım diyor Müslümanım diyerek. Hem de kafir gibi yaşayarak dünyayı kazanayım diyor. Yani dilinle amelin bir olmadığı zaman kendini kandırmaktan başka bir şey yapmıyorsun. Senin imanın dilinde kalmayacak. İmanın bütün uzuvlarına yerleşecek. Kalbinden yayılacak ki bütün azalarında iman olması lazım. E, elinle ona buna vuruyorsun. Ondan bundan çalıyorsun. Gözünle birilerine eziyet ediyorsun. Ağzınla birilerine eziyet ediyorsun. Yani bütün azalarını şeytana hizmete vermişsin. Şeytana hizmete verdiğin bu azaların sana İslam yolunda hiçbir şey getirmez. Dünya yolunda zaten getirmeyecek. Çünkü Allah Celle Celaluhu samimi davranmıyorsun. Samimi davranırsan Allah'ın yardımı gelir. O zaman Müslümanım dediğin zaman o senin yardımcın olur. Ama sen hem Müslümanım deyip kafir gibi davranırsan bunun sana hiçbir faydası yok. Kafir ben Hristiyanım diyor, Hristiyan gibi davranıyor adam. Kafirim diyor, kafir gibi davranıyor. Ve her haliyle de bunu yansıtıyor adam. Zaten aykırı bir şey yapmıyor. Kafirin bütün vasıflarını taşıyor adam. Allah Celle Celaluhu samimi olanları tutar. Bu ne konuda olursa olsun.
Çünkü Rahman sıfatı var. Rahman sıfatı çalıştığını, çalıştığı karşılığını verir yani. Sen de bu dünyada eğer samimi olursan, işte az önce dediğimiz gibi İslam ülkeleri yerin dibinde. Bunun sebebi de samimi olmayışımız, birbirimize karşı samimi olmayışımız, dinimize sahip çıkmayış, çıkmayışımız bunun sebepleri yani. Rabbim bizleri şu güzel İslam nimetine sahip çıkanlardan eylesin. Birbirimizi tutanlardan eylesin. Birbirimizin kuyusunu kazanlardan eylemesin Rabbim. Birbirimize eziyet verenlerden eylemesin bizi. İslamiyet'i ayağa kaldıracak sahip yollasın bize. Bizlere halife yollasın Rabbim. Dünya üzerinde Müslüman, eziyet gören bütün Müslüman kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Onlara yardım edecek kuvveti göndersin Rabbim. Ve minallah tevfik ve hürmetil Habib ve hürmetil Fatiha. Sobanın altını açsana abi. İyi sönmesin. Biraz gıytarık olmasın. Tamam aç be. Allah razı olsun.
Ya Rabbi.